Şimdi arkadaşlar topuk dikeni olanlar hani bazı videolar izlemişlerdir. Bu ayak diyelim, bu ayak. Bakın. Biraz kirli ama kusura bakmayın. Öyle geziyorum bahçede bahçede. Şimdi topuk dikenine çözüm, kesin çözümü söyleyeceğim. Birkaç video izlemişsinizdir sağda solda. Neticeye varamamışsınızdır. Onun için bu videoyu izliyorsunuz. Kurabiye bunlar güzel. Topuk dikenini anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. İltihaptır bu. Kasta böyle kas yırtıkları vardır. Çok ince. Daltonlar var ya, daltonlar derler onlara. Aşil tendonu. Bu aşil tendonu zırh gibi işte böyle bir. Köpeğin yemediği kas var ya, sarı kas, kasaptan köpeğini alıyorsun. Sapsarı böyle. Kayış gibi. Bir koydum bayıltıyor. Onlarla oklar, yaylar, bilmem neler. Her türlü şey yapıyorlar onlarla. Çok sağlam. Ters bir hareket punduna geldi mi, yırtıldı mı, bir koptu mu mermi gibi patlar o. Futbolcularda falan kopar o. Onu yeniden getirir, dikerler, mikerler. Yani bu dış taraf değil de iç tarafında böyle gelir, bütün parmakları falan sarar. Ayak olarak düşünün bunu. Şimdi arkadaşlar, bu ayakları düz taban olanlar da iyi dinlesin. Yani düz tabanlıktan da kurtulacaksınız. Bisküvitimi bitireyim de. Çok bayıldım bisküvite. Hep böyle parmakları gerin diyor, gerin diyor, gerin diyor ya size. Böyle. Yani şunlara geriye doğru ger, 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 bırak, ayağa kalk, ger, ger, ger. İşte eğil baldırdan ger, bilmem neden ger. Diyor ki o da kısalma olmuştur da gere gere genişletecektin anla.
Yapıyorsun yapıyorsun gene aynı gene aynı. Değişiklik olmuyor yani. Çünkü yırtığı biraz daha yırtıyorsun. Zararlı yani bu. Zaten o kas yırtık. Sen bir daha gerdikçe gerdikçe bir daha yırtıyorsun yani onu. Anlatamadım derdimi. Anladınız mı kardeşim? Ben bir hareket göstereceğim. Bir kere de bir seferde evet, sigara yakalım. O hareketi sona saklayalım. Bunun dışında yapman gereken hareketlerden bir tanesi de kış olsun yaz olsun güneş ışığı alacaksın. 3D vitaminidir güneş ışığı. Vücudunuzdaki iltihabı atar. Kas iltihaplarını. İltihaptan oluyor bunlar. Yırtık ve iltihap. Yırtılıyor iltihap. 3D. Güneşte kalın arkadaşlar. Kalın kalabildiğiniz kadar. Böyle kızartılacak kadar değil. Yani o vücuttaki iltihapları atar birkaç gün içinde. Bir bakarsın rahatlamışsın zaten. Kötü yağlardan uzak durun. Güzel sızma zeytinyağı yiyin. İkinci söylediğimde bu. Bak güneş ışığı. Üçüncüsü de daha yapar yapmaz ya tamamen iyileşeceksiniz ya da %1 kalacak. İşte 10 gün içerisinde iyileşirsin. Ya 5-10 gün. Şimdi arkadaşlar bu ayak böyle içe doğru bastırıyorsun bastırıyorsun ya diyorlar size işte içe bastır içe bastır. Sen bastırdıkça iyice yırtıyorsun. İyice mahvoluyorsun. Şimdi insan hatları şöyle. Bu kas zırh dedik ya, buradan koruyor zırh. Bir diğer kas şu yan tendon bağları var ya, yan tarafta yan. Şu tendon bağları var. Şu kamerayı oraya mı taşısak ya? Ulan. Şöyle yapsak kardeş. Bak bak. Bak şu tendon bak şu. Şu tendon var ya tendon. Şu. Şurada tendon kası var bak. Orayı. Ola bak ola kaleyi. Tendon. Bu tendon. Bu arkasında da O kayış gibi olan iç ta parmaklara kadar her parmaktan geliyor böyle şerit gibi, bu yukarı bel kemiğine kadar gider. Sana diyor ki böyle çekin, böyle çekin. Bunu çektikçe iyice şuradaki topuk dikeni dedikleri yırtık yani. Şura, şura, buralar göstermiyor kardeş. İşte şuralar falan yırtık hep. Sen bunu öyle değil, böyle yapacaksın. İşte sır burada. Bak nasıl geriliyor, bak bak. Tendonlara bak bak. Bir. Yaptım böyle bir. Yani böyle. Elde gösteriyorum şimdi aynısını. Elde gösteriyorum. Hangi ayağınız ağrıyorsa. Hep böyle böyle derlerdi ya. Böyle yaptıkça iyice yırtıyorsun. Burayı ayağın topuğu düşün. İyice yırtıyorsun geriye doğru yaptığın zaman. Öyle değil. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru yapacaksın. Yani şu taraf. Yani şöyle. Şöyle geleceksin, geleceksin, geleceksin. 10 kere yap bırak. Gel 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 gel. Ay, ay, 10 kere yap bırak. Oturduğun yerde yalnız. Bacak bacak üstüne atması en güzelidir. Yap. Bak nasıl geriliyor. Oy anam. 10 kere. Oha. Bak bura geriliyor, bak bak. Oy. Bak bir. Bıraktım, biraz kendine gel, şöyle yap. İki. Ay Allah be. Uuu. Çok da hoş bir şey oluyor. Ay. 10 defa yapacaksın bunu. Ya ters. Şimdi o niye öyle biliyor musun? Bu taraf aşağı çekiyor, bu taraf yukarı, bir taraf gergin, bir taraf gergin değildir. Onu da buraya kaydırıp yani dengeyi buluyoruz abicim ya. Anlatamadım derdimi ya. Bu kası da çalıştıracaksınız, uzatacaksınız. Anladın mı şimdi abicim? Çalıştıracaksın, uzatacaksın, işi halledeceksin. Yorumlarınızı bekliyorum. Ona göre bana cevap verin. İlk günde de geçebilir. İlk günde ağrıları tamamen iniyor zaten. %1 kalıyor belki. İkinci günde 3, 4, 5, 10 güne kadar hiç bir şey kalmıyor. Güneşe de girin. Güneş de alsın vücudunuz. Yağlarınızı da öyle her yağı yemeyin, pis yağları. Güzel şöyle bir zeytinyağı, sızma, onlardan yiyin. Bekliyorum yorumlarınızı canım benim.